Türk kahvesi içmeden hiçbir zaman güne başlamam. Çok basit bir Viyana sokağı. Evet arkadaşlar, burası böyle on altıncı Viyana burası. Doğduğum, büyüdüğüm yer. Biraz saçma oldu ama neyse ya, fark etmez zaten, hayatta her şey saçma. İşte biz de sabah sabah böyle kendi kendimize bir şeyler konuşuyoruz arkadaşlar. Yalnız yaşadığımı böyle oluyor. Gerçi pek yalnız değilim. İki tane de ne diyeyim yani, yavrular var. Biri bu. Ha, bir de kedim var. Kedim de var. Evet arkadaşlar. Aha da direğe çarpacağım. <laughs> Simitlerimizi aldık. Enes'le yola çıktık. Ercan'ın yanına gideceğiz şimdi. Ne aldık? Simit aldık, muz aldık, elma aldık, Red Bull aldık, su aldık. İnşallah göreceğiz, bakacağız ne yapacağız hep beraber. Şimdi U-Bahn'dayız. Evet, yanımda ünlü YouTuber Enes Afacan, <laughs> Enes Enes Afacan var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Meidling'deyiz, Hauptbahnhof'tayız. Trenlere bakıyoruz şimdi nereye gideceğiz diye. Şöyle bir bakayım bir. Şöyle etrafı çeviriyorum. Ercan'la buluştuk. Ercan bizim biletlerimizi aldı. Ha, tabii böyle ucuz bilet. Ben Karibik için bilet istiyorum aslında yani. <laughs> Kamera biraz şey ama böyle çok şahlandım.
Sıkıntı yok.
Ercan'ım da katıldı.
Eğer pranklerimizi görmediyseniz Murat Öztan kanalına abone olmayı unutmayın ve videolara like atın.
Yani, yani lütfen. Evet, biletlerimizi aldık. Dağa çıkacağız. Türkensturz diye bir yer varmış. İnşallah oranın da bir hikayesini anlatacağım. Trenimiz de geldi. Gördüğünüz gibi. Hemen biniyoruz trenimize. Evet, Topkapı, Topkapı. <laughs> Evet, gördüğüm gibi. Tabi birinci sınıf gidiyoruz biz her zamanki gibi. Kızım oradan üç çay getir bize. İnsan bir camları siler ya. Burada video yapacağız. Deri geri deri geri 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 geri. Deri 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 deri.
Gelmiş mi?
Bomba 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 nokta com. La beni de beklen la. Beni de beklen emmoğlu.
Biz sadece regional
Yolumuzu bilelim Ercan'ım tabi yani. Sen de bilmezsen ben kaybolurum yani. Hatta bana böyle ip bağlayın. Tamam mı? Selamünaleyküm. İkinci sınıf mı burası?
Nein, ich glaube nicht. Ganz normal şey ya.
Ama ben birinci sınıf aldım.
Kurzzug. He. Business class yok burada.
Business. Ne kadar gideceğiz Ercan'ım?
kırk, kırk dakika.
Sehr geehrte Fahrgäste, herzlich willkommen im Regionalzug.
kırk dakika şu an bitti. Türk olduğumuzu belli edek. Her yeri kaplayalım. <laughs> Evet, akıma uyduk. Türk olduğunu Türk'üm demeden göster. İşte en büyük örneği burada arkadaşlar. Üç kişiyiz. Bütün treni şey yaptık.
Sabaha kadar.
Sabaha kadar buradayız.
Evet arkadaşlar, Gleisenfeld'e geldik. Gleisenfeld'e. İndik şimdi burada. Burası, bu taraf otoban, bu taraf dağ. Gördüğünüz gibi şöyle şu dağa doğru çıkacağız Allah izin verirse inşallah. Aşağı yukarı bir saatlik bir yol var hesaplarımıza göre. Yani Türkensturz dedikleri yer burasıymış. Yani yukarıda anlatacağım, bunun bir hikayesi var. Yani sakın bir yere gitmeyin ha, takipte kalın. Hikayesi Teya Osmanlı'ya dayanıyormuş buranın hikayesi. Gleisenfeld. Enes'le Ercan da önde gidiyorlar zaten. Müthiş bir manzara. Devam yürüyoruz yolumuza. <laughs> Enes de öyle diyor. Murat abi kafayı yedi daha çıkmadan bile. <laughs> Yukarıdan bütün sesimi bağıracağım, haykıracağım dünyaya. Çok şahane bir yer. Daha daha çıkmadan bile çok hoşuma gitti burası. Müthiş, fevkalade, bellissima, importante. Bakın arkadaşlar ne güzel su akıyor burada. Manzaraya bakın. Müthiş. Saat onu on altı geçiyor arkadaşlar. Bak bu saati unutmayın. onu on altı geçiyor. Bakacağız artık kaç saatte, kaç günde çıkacağız yukarı. <laughs> Müthiş. Evet, gördüğünüz gibi harika. Naturpark diyor. Başladık. Haydi bismillah. Çıkıyoruz yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Bir on dakika yürüdük. Değil mi Ercan'ım?
Abi on beş dakika.
<laughs> Ercan'la ben asayı aldık zaten. <laughs> Yoruldum bayağı. Ama pes etmek yok. Never give up. Pes etme yok. Çok yüksek. Resmen ciğerlerim açıldı Ercan'ım ya vallahi. Woo, wow, yeah. Yavaş yavaş ha böyle çıkacağız dinlene dinlene. Enes nerede la? Kayboldu Enes. <laughs> Sesi aşağıdan geliyor.
Enes!
He?
Aşağı mı indi?
Ya ağaçlardan gidiyor. He? He? Wo ist der Typ? Hallo.
Aşağı niye iniyorsun?
He? Bayağı yorulduk. Çıkıyor vallahi ha böyle. Ay ay ay. Ciğerlerim açıldı resmen ya. Vallahi arkadaşlar ha böyle çıkıyorum yavaş yavaş. Çok dikkatli olmak lazım. Uçurum da bayağı yüksek. Görüyorsunuz. Enes çıktı tabi. Ciğerler taze. Öldüm, yoruldum, bittim Ercan'ım. Mağaranın içindeyim şimdi.
Çok yoruldum gerçekten. Bayağı yüksek. Yavaş yavaş ineceğim yine aşağıya. Tehlikeli çok gerçekten. Çok dikkat etmek lazım.
I'm gonna take my horse to the road.
Evet arkadaşlar.
I'm gonna...
Sonunda çıkabildik. Ne kadar sürdü?
Bir saat.
Hemen söylüyorum. Bir saat. Ama şöyle bir şey var. Biz zor yoldan çıkmışız.
Aynen.
Kolay yolda varmış. İnşallah inerken kolayı seçeceğiz. Burası Türkensturz. Türk uçurumu vermişler buranın ismine. Tamam mı? Bunun da tarihi bin beş yüz otuz iki Osmanlı'ya dayanıyor.
Galiba ama o kadar önemli değil.
Burada Osmanlı döneminde çobanlar işte. Burada savaş mı artık ne olduysa birkaç tane Türk açma, atmışlar aşağıya. Onun da ismini Türkensturz vermişler.
Türkler buraya kadar gelmiş yani buralarda, buradaydılar.
Evet.
Birazcık daha gitseler Viyana'yı alacaklardı ama işte burada talihsizlik olmuş.
Aynen. Yani buraya kadar gelmiş bizim e, dedelerimiz, atalarımız.
Mesela kırk.
Arkadaşlar çok güzel manzara var. Şöyle çeviriyorum hemen, görüyorsunuz arkamı. Müthiş yani gerçekten. Uçurumun dibindeyim yani. Bak zor bile çekiyorum. <laughs> Herkese tavsiye ederim. Yukarıda da insanlar var. Ne güzel almışlar, oturuyorlar, kahvaltı yapıyorlar. Ercan'dan bir ticaret işine gideceğiz. Bu dağın başında kahve otomatı koyacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, simitlerimizi yiyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlarla. Çok güzel yani. Manzara, sakin.
Murat abi yolu anlatır mısın?
Yolu nasıl anlatayım? Çıktığımız yolu mu yoksa tren yolunu mu? <laughs> Çıktığımız yol acayip. Biz her zamanki gibi Türk olaraktan tabloları takip edelim dedik arkadaşlar. Yalnız bu Almanlar bize tuzak kurmuş. Boşuna buranın ismini de Türkensturz vermemişler. Kardeşim kolay yol var. Niye bize zor yoldan getirtirdiniz? Acaba yine oradan bir iki Türk daha düşer, oradan kar yaparız mı diye artık. <laughs> Orası da Türkensturz iki olurdu Enes.
Bence
<laughs> Evet, biz simitlerimize devam ediyoruz. Let's go to simit. Paydos yaptık biraz, dinleniyoruz. Görüyorsunuz değil mi manzarayı? Müthiş. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bu arada eriğimi de yiyorum. Müthiş, müthiş. Evet arkadaşlar, zaten e, Avusturya çok dağlarla dolu. Bizim bu Viyana taraflarında o kadar çok dağ yok. Tirol ve Salzburg o taraflarda çok dağ var. Avusturya'nın en büyük dağısı üç bin sekiz yüz metreye yakın Grossglockner olması lazım arkadaşlar. Yanlış bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz her zaman. Avusturya denizi yok, o kadar biliyoruz galiba herhalde. Gezmek için insanlar buraya gelmiş. Frei günlerinde, boş günlerinde burada geçiriyorlar. Zaten koronalı günlerde ne yapabiliriz ki böyle dağa çıkmaktan başka bir şey. Kalenin buradayız şimdi. Yemeğimizi yedik. <laughs> Allah'a şükürler olsun. Biraz dinlendik. Çok harika. Çok da güzel güneş var. Müthiş yani, manzara harika. Kaleyi göstertiyorum size. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel yani. Şöyle arkaya yavaştan gideyim. <laughs> Dikkat edeyim, aman Allah korusun. <laughs> Şöyle size manzarayı göstereceğim şuradan bir yere. Evet, bakın arkadaşlar. Müthiş. Manzara harika.
Şöyle gidebiliriz. Tabii çok tarih dolu. Osmanlı tarihi var. Macaristan'da çok var zaten. Avusturya'da da var. Yani inşallah ileriki videolarda da inşallah böyle güzel vloglarımız olacak. Şuraya da banklar oturacak yapmışlar gördüğünüz gibi. Oturup yemek yiyebilirsiniz. Biz yemeğimizi yedik zaten. <laughs> Şiştik. İnşallah şimdi inerken kolay bir yoldan ineceğiz Allah izin verirse. Çıkarken çok yorulduk. Zor yoldan çıktık. Tabii biz Türkler zoru çok severiz. <laughs> Burada da kale var. Gördüğünüz gibi. Şimdi yavaş yavaş iniyoruz. Çıkarken gördünüz değil mi yolumuzu? <laughs> Şimdi ne güzel bir yolumuz var.
Excuse me. How can I get to Taksim?
Hello. Taksim. <laughs> Taksim.
How can I get to Taksim?
<laughs> Ha, Taksimciler burada. Taksim. <laughs> Bu ne ya? Arkadaşa bak ya. Hava iyi yaramış ya. Enes'i ben hiç böyle tanımıyorum. Enes dans edecek ya.
Buçuk saat önceki halimiz ve şimdiki halimiz.
Evet. Aynen. Evet arkadaşlar. <laughs> Dağdan indik değil mi? <laughs> Şimdi şehire indik. Şehir de sayılmaz ya. Köy işte burası. Trene bineceğiz bakalım. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Hava da çok güzel. Evet arkadaşlar. Siebenstein durağına geldik. Durak burası. İndik aşağıya. Treni bekliyoruz. Bir saat var daha trenin gelmesine. Çok sakin bir yer. Viyana'nın dışında biraz tabii ki. Bir saat, bir buçuk saat dışarıda. Şimdi oturacağız. Trenimizi bekleyeceğiz. Çok güzel güneş var. Yoruldum. Çok yoruldum. Çok güzel bir gündü yani gerçekten. Harika. Uykum var. Evet, merhaba arkadaşlar. <laughs> Eve geldim. Çok yorgunum gerçekten. Ee, çok güzel bir gündü. Ercan'la Enes'e teşekkür etmek istiyorum yeğenlerime. Çok harikaydı yani. Dışarı, yukarıda elmamızı yedik, simit yedik, oturduk. Ee, bir tek şeyimiz eksikti, çayımızı unutmuştuk. Bir dahaki seferde çayla çıkacağız inşallah. Tabii çok yorulduk. Yukarı çıkarken zorlandık. İnerken biraz kolaydı. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Yol bayağı genişti. Yukarıda işte yol tarifi sorduk. E, dediler işte siz zor yoldan çıkmışsınız. Biz, ben de dedim ki burada yukarıda espri olarak yani biz Türkler zoru çok severiz dedim. Hatta yukarıda orada bir Alman adam bizi Türkçe konuşurken orada şey yaptı, duydu tabii ki. O da dedi ki bak işte biz sizi böyle hatırlıyoruz dedi. Sizin için tarih kokan bir yer yaptık dedi. Biz de tabii çok hoşgörülü karşıladık, esprili karşıladık tabii ki. Yani bunlar güzel şeyler. Ee, gittiğiniz yere her zaman uyum sağlamanız lazım. Ne kadar e, biz eski atalarımızın, dedelerimizin şeylerinden de yaşıyorsak, seviyorsak. Tabii burada bizim için bir küçük bir memleket olmuş oluyor. Burada büyüdüm. Yani ben şahsım adına konuşuyorum. Burada büyüdüm. Burada yetiştik. Tabii ki her zaman ayak uydurmak güzeldir. Arkadaşlar videoya like atın, yorum atın. E, lütfen takip edin, destek olun inşallah. E, yani daha güzel e, vloglar çekmek için sizin için e, çaba göstereceğim.
Yorgunum, kusura bakmayın gerçekten. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese selam. Let's go.